Evet arkadaşlar, çıktım işe. Yine 24 yapacağım. Yarın gece bu saatlere kadar çalışacağım. Zorlu bir maraton başladı benim için. <laughs> Yani artık bu işte yaşamış olduğum aksiyonlardan gerçekten sıkıldım. Sürekli bak şimdi size son 5 dakikada yaşamış olduğum olayları göstereceğim. O kadar çok böyle üst üste, hani insan psikolojisi birçok şeye maruz kalınca abi olmuyor. Olmuyor bak. Yaşadığım olayları göstereyim. Yani hem bir amca yanlış anladı. Sonra taksicilerin bir tanesi olaydan bahsettiler. Bir konuşma geçti aralarında. Ardından burada kameraları kurarken araba çarptı benim arabaya falan. Yani o kadar çok şey, yani olumsuzluk nötr, anladın mı? Bu işi yapıyorsan eğer, gece yapıyorsan bir de abi bu olmuyor. Gerçekten insan psikolojisini sen istesen de istemesen de zarar veriyor. Savunma mekanizmanı kendin geliştiriyorsun falan filan. Neyse. Bir izleyin abi. Ondan sonra benim için de gece başlasın. Yarın gece bu saatlere kadar çalışacağım. Zorlu bir maraton başladı benim için. <laughs> Valla umarım keyifli bir gün olur. Geçen hafta bir olay yaşadım. Ondan bahsedeceğim size birazdan. Siz bir izleyin. Ondan sonra görüşürüz.
Sen nereleri dolanıyorsun?
Sen sokağa gitmiyor musun abi?
Sokak.
Tamam, navigasyona girdim, oraya gidiyorum. 3 dakika sonra oradayız. Seni dolandırıyor mu?
Efendim?
Seni dolandırdığımı mı düşünüyorsun?
Boşa gezdiriyorsun.
Vereceğin zaten 100 lira.
Oradan kolayca geçecektin.
Vereceğin zaten 100 lira gene ne değişiyor?
Saniye geçiş yapıyorum. Kimse yok, doğru mu?
Navigasyon nereden götürüyorsa oradan götürüyorum, gidiyorum ben. Özellikle ben bu yoldan gitmedim ki. Bak ya. Vurdu arabaya be.
Var mı bir şey?
Dur. Bir gelmesin daha, dursun. Bakıyorum hocam. Al bir şey ileri al da bakayım ya. Var mı bir şey görebiliyor musun? Çıkmış mı boya?
Yokmuş abi be. Hakkını helal et.
Yok, boya o önemli değil de kırık falan yoksa önemli değil. O çıkmış tamam.
He, kırık yok. Hakkını helal et.
Olsun, sen uğraşırsın.
Kusura bakma reisim ha.
Versin hadi evet. Şimdi geçen hafta işe çıkacağım. İşe çıkmadan önce hanım dedi ki senden de ricam dedi. Kimseyle tartışma dedi. Eve de geri gelmeni istiyorum. Sağ salim geldi eve. Bir sorun yaşama kimseyle. Kimseye de cevap bile vermedi. Ne olursun dedi. Bak yani bizi de sensiz de bırakma. Abi ben evine, ailesine sadık olmaya çalışan bir adamım, tamam mı? Ve şöyle bir durum var. Ya düşünsene, evde, senin evinde çocuğun sana bakıyor, eşin sana bakıyor. Yani evin kira, bu masrafların var. Efendime söyleyeyim, evde bir baba figürü var, güç figürü var. Yaşamış olduğun bir olaydan dolayı ertesi gün eve gelmiyorsun. Ne olacak abi? Perişan olmaz mı? Olur değil mi? Çok kötü olur yani, böyle bir şey olmasını istemezsiniz. Şimdi bu şekilde aile reislerini kaybedenler, eşlerini kaybedenler, kadınlarını kaybedenlere Allah'tan yani sabır niyaz ediyorum. Gerçekten çok büyük acı. Rabbim yardım etsin. Hele böyle çoluğunu çocuğunu kaybedenler var ya, Allah yardım etsin. Geçen hafta bir tane adam arabada kadının birini çok dövdü. Ve ben vicdan yapıyorum resmen şu an.
Hani karşılık veremedim diye. Birincisi ameliyatlıyım, kendime güvenmiyorum. Gerçekten abi bak bunu söylüyorum diye insanlar bana abarttığım falan düşünüyor ama benim dizim harbiden iyi değil. Ben araba kullanabiliyorum ama bacaklarımın arka taraflarından kaslarımı aldılar. Ve aldıkları kaslar da yani çok önemli kaslar. His yok abi orada. Alınan kasları da dizlerimin bağı koptuğu için dizlerimin aralarından tünel açıp o bağların işte tünellerin içerisinden geçirdiler. Yani daha ameliyatın ikinci ameliyatı oldum bile hala esiri altındayım. O yüzden kendime bir kere güvenim yok bir. İkincisi gece kulübünden aldım. Yani alkollüler.
Kişiler listende gece kulübünden aldım, yani alkollüleri görmüyorum.
Lan oğlum ne diyorsun ya? Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Gece kulübünden aldım alkollüler. Yani silah çıkartabilir. Anladın mı? Artık delikanlılık kalmadı yani. Bir ikincisi aralarında belki olan bu kadar büyük arbededen sonra öyle ilişkiler var biliyorum yani. Ertesi gün sarmaş dolaş olan insanlar var. Gençken yaşadım böyle bir olay. Gençken de yani 20-23 yaşlardayken adam yine karıya bir tane vurdu tokatı. Sen ne yapıyorsun falan filan. Ondan sonra ertesi gün yine kulübe geldiler sarmaş dolaş. Yani müdahale etmek istedim ama yapamadım abi. Yapamadım. Çünkü benim de bazı sorumluluklarım var. Eşimin söylediği geldi aklıma. Yolda giderken bir polis arabası görsem de kendimi önüne atsam falan diye düşündüm. Gördüm bir polis müdahale etmedi, karışmadı. Adam karıyı dövüyordu. Her neyse ben kendimi düşündüm. Eğer ki bu konuda beni eleştirecek olan varsa da varsın eleştirsin abi. Canı sağ olsun. Ama o kadar da sizin sandığınız kadar kolay değil yani kardeşim o işler. Anca sen eleştirirsin burada. Ama bana bir şey olmuş olsa evime kim bakacak benim? Kim bakacak yani? Çıkmayın abi o zaman geceye. Ağzınızda içemiyorsanız eğer o zaman çıkmayın abi. Bak adam diyor ki işte sen niye bakıyorsun ona buna? Yani neyse abi ben şimdi aralarındaki mevzuyu çok iyi bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Ağzınızda içemiyorsanız çıkmayın abi. Seni yani kendin karınla, kendi kocanla yaşamış olduğunuz sıkıntıyı ben niye kendi evime taşıyayım ya? Niye taşıyayım yani abi? Böyle bir olay olmasını istemiyorum ama her neyse abi çok fazla uzatmayalım. Soft taksi benim için başlıyor abi. Sizin için de başlıyordur umarım. Birer bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Gece başlasın abi.
Bak ben ilk defa yapacağım, canım acımasın. Hadi görüşürüz.
İlk defa mı yatacağız lan bir sene? 20 senelik arkadaş ilk defa mı yatacağız? Buradan geri dönelim abi.
Hoş geldin abi.
Eyvallah kardeşim benim, sağ olasın.
Buradan geri dönüş yok da yukarıda çıkarız abi.
Yukarıdan çıktı fark etmez. Çık bir an önce.
Buradan çıkalım diyorsun.
Bu benim hemşerim ha.
Kim?
Ben mi?
Memleket neresi yavrum?
Çankırılıyım.
Aa, fark etmez be.
Çıktık mı hemşire?
Orta Çankırı'da da çok macir var. Çok kaliteli kaşardır arkadaşım da.
Bu dünyadaki en büyük kaşar benim abi. Kimse benden büyük kaşar olamaz.
Gördün mü İbne?
Ay hiç denk gelmedik. Ben de büyüğümdür.
Benimkisi daha büyük. <laughs>
Ben de bilinirim yani.
Sen biliyorsun, biz İstanbul'da biliniyoruz be. Tüm Şişli üzerimden geçti be.
1, 2, 3, 4. binada bir sevgilim vardı benim ya.
Aha. Hiç bitmedi sevgilileriniz.
Ha, Siirtliydi aman.
Şu an İstanbul'u siktiniz.
3. kattan aşağı atlamıştım kendimi. Atmıştım kendimi.
Yakalanmamak için mi?
Yakalanmamak için.
İyi atlamışsın da.
Şerefsiz. 3. kattan aşağı atladım kendimi.
Kocası mı geldi?
Yanı başımdaki de inşaat amına kumun üstüne attım kendimi ha.
Kocası mı geldi?
Yok be abi, akrabaları şeyleri falan geldi. Siirtliydi bunlar. Hepsi dolmuşların şeyini de.
Kaç yaşındaydın o zaman?
Bundan 15 sene öncesinde, 20 sene öncesinden bahsediyorum sana.
3'ten iyi atlamışsın. Kum falan mı vardı onun üzerine mi?
Kum vardı, inşaat vardı yanı başında zaten o. Dedim ölürsem burada öleyim amına koyayım. Kumun üzerine attım kendimi.
Bir şey oldu mu?
Ya bir hafta ayak ağrısı çekti zaten, şu anda da halen de etkisi var zaten de.
Değmiştir ama ya.
Ağrı kapalı.
Ay benim de çantamda eşarbım var. Dur takayım.
Senin ben belanı.
Makbulse öyle takayım ben de eşarbı. Bir şey söyleyeceğim. Bizim o küçük garson var ya, telefonunu verirken şunu kilidini açsana deyip bana numarasını yazdı Rauf.
Yok canım.
Vallahi esmer olan.
Garsonlara bak ya.
Öyle abi.
Hiç yani çekinmiyorlardı müşteriye. Bozuk çıkar mı 30 lira?
Kaç para vereceğim kardeşim?
30 varsa 100 lira vermez.
Al abi sana 30 lira. Eyvallah kardeşim benim, görüşürüz. Kendine iyi bak. Hayırlı işlerin olsun.
Hoşçakal.
Yalnız abi benim içtiğimi söyleme de hanıma.
Tamam söyleme.
Ya iç dedi falan, sıkıntı yok dedi de. Abin dedi eşine dedi yalan atıyorsa dedi kesin içmeye gidecek falan filan dedi de.
Kim, ben mi? Bana mı diyorsun? Ben hanıma hayatta yalan söylemem.
He, senin için dedi de.
Hanım ben diskoya gideyim yine bir şey demez. Çünkü ben yalan söylemem.
Bizimki öyle söyledi abi. Şimdi mesajı göstereyim istiyorsan.
Yok yok, sıkıntı yok kardeşim, inanıyorum.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sor kardeşim.
Açık tekerle bulabilir miyiz?
Buluruz. Ne istiyorsun?
Tek olsa ya da pis olsa gayet güzel olur.
Tamam. Tamam, ben halledeceğim. Sen dinle.
Yok bu sefer benden.
Tamam, sen halledersin, tamam. Otur, ben sana söyleyeceğim gideceğimiz yerde.
Tamam.
Bizim abi var, oraya gideceğiz. Evin orada.
Ben abi büyük sözü dinlemeyi çok severim biliyor musun?
Adamsın sen.
Hiçbir zaman başın ağrımaz büyük sözü dinlersen.
Aynen öyle.
Neden biliyor musun? Büyük sözü dinlediğin zaman abi büyüğünü dinlemiş olursun. Kale almış olursun, saygı göstermiş olursun. O yüzden ben çok severim.
Telefonumuz çaldı, hayırdır inşallah.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Vay, sizi canlı görmek de varmış abi.
Yok be. Sen de.
Güzel ama hoş bir şey. Ben sizi tanıyorum ya, siz beni tanımıyorsunuz.
Ay çok da önemli bir adam değiliz kanka. Alt üst taksici işte.
Aa, olur mu? Kanaat öndersiniz.
Estağfurullah.
Sade vatandaşların güzel temsilcilerindensiniz.
Eyvallah. Sade vatandaş tanıyor musun?
Yok. Ha tabii tabii, çok da severim.
Vallahi.
Tabii.
Görüşürüz onunla.
Vallahi. Selamlarımı saygılarımı buradan da.
Konuk etmiştim onu. Konuk etmiştim onu. Ben de severim onu.
Ona da yani eyvallah.
Güzel adam. Güzel adam ya. Ben severim onu.
Sabah oldu, çıktık işimize. <clears throat> Neyse bu ara hiç gerçekten keyif alarak yapmıyorum bu işi ya. İnsanın böyle hani bir sıkıntısı vardır da başka hiçbir şey yapmak istemez ya. Öyle mod içerisindeyim şu an. Bu modumu da gün içerisine çok fazla yansıtmıyorum bence. Yansıttığım gün olursa zaten video çıkmıyor. O yüzden siz benim belki o halimi çok fazla görmüyor olabilirsiniz. Belki de yansıtıyorum, farkında değilim. Eğer öyle bir durum varsa da hepinizden özür diliyorum. Gün benim için başladı. Yani umarım her zamanki ettiğim temennileri yine ediyorum. Güzel, kazasız, belasız, keyifli bir gün geçiririm. Güzel haberler alırım inşallah. Ama bu ara üst üste o kadar çok kötü haber alıyorum ki yani eğer psikolojik olarak güçlü bir karakterim olmasa herhalde çok büyük ağır depresyona girmiş olabilirdim. Bak üst üste ne oldu bak. Son bir yıl içerisinde yaşadığım olayları anlatayım size. 3 kez ameliyat oldum, tamam mı? Hadi onu bir kenara koy artık. Yani ameliyat olmak bir şey değil. Ameliyatlarda ilkinde narkoz zehirlenmesi yaşadım. İlkinde de uzun süre yattım. Ya bunlar travma işte abi, her neyse. Annemin hastane olayı. Kapatılan hastanede öldürüldüğünü düşünüyorum. Hatta delil de var elimde.
Abi bu liman yolundan avcılara gidelim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kuru yemiş yer misin?
Yok abi, sigara içeceğim. Müsaaden varsa.
Sigara yasak kanka.
Yapma bak. Yemek yedim, yeni kalktım, sigara içmem lazım bir tane.
Vallahi.
Şuradan 2 dakika bitireyim. İndir o zaman beni abi. Sigara içmek yasak diyorsan beni bitirirsin. Bir tane içeyim. Ondan sonra içmeyeceğim.
Yok.
Tamam, indir o zaman. Ya da 2 dakika bekle, içelim öyle gidelim.
Sen bilirsin.
İçeyim öyle gidelim mi?
Taksimetre çalışır.
Çalıştır.
Açmamıştım, açtım bak şimdi.
Çalıştır taksimetreyi, ben içeyim bir tane.
Tamam hadi. <laughs>
Ama nereden içeceğim?
Arabanın içinde içtikten sonra yolda giderdim. <laughs>
<laughs> Abi hava soğuk, gel bir tane içeyim ya. Vallahi bak aday açmamışım bile bak.
Kanka arabada yasak. Yoksa seni kırmazdım.
Hadi içeyim şurada. Burada bir tane içeyim. E o zaman hızlı gidelim de ineyim öyle içeyim de abi. Hava soğuk. <laughs> Şey.
Avcılar neresi gidiyor?
Ne bileyim unuttum. Aklım başımda değil ki. Bırakmıyor ki aklımı başıma getireyim bir tane içeyim ya. Alsana abi bak, o kadar taksi hepsi içiyor. Sen niye yasak etmişsin ben anlamıyorum ki.
Ben hastayım çünkü.
Ne aküllüğün de var senin.
Ben kullanmıyorum ben. Türk şoförü bu.
Tam dışarı tuttum sigarayı. Yapma kırma beni ya.
Kanka ben astım hastasıyım.
Beni bitirdin.
Şimdi öksüre öksüre durmam yani.
Tamam sana üflemeyeceğim ki abi abi.
Ben.
Diye böyle <laughs> böyle gibi dışarı bileyim. Vallahi krize gireceğim ha yoksa.
<laughs>
<laughs> Sen niye bırakma bir tane içeyim sigara?
Senin memleket nere?
Ben Karslıyım abi. Hadi bırak bırak.
Yok.
Abi sen niye şey yapman gözünü seveyim. Bir şey olmaz vallahi sana filemeyeceğim ha.
Yok olmaz. Kanka zaten arabada da olmaz yani.
Abi adam diğer şoförün içiyor arabada olmaz diyorsun da.
O onun sorunu. O onun kişisel sorunu.
İçiliyor yani, arabada da içilmiş daha önce de.
Arabada belki de içmişlerdir ya.
Olabilir.
Ama ben yani benim tarafımdayken
Olmuyor mu diyorsun? Kaç dakika yiyeceğiz?
yakışıklı adamsın ya. Niye içiyorsun sigara?
Kaç dakika yiyeceğiz abi? Abi yakışıklı sigara <laughs> ne olacak ki içsek? Oha.
Bak.
Ne abi tersten mi gidiyor bu?
Tersten.
Kaç saat oldu içmiyorum zaten. Beynim durdu.
Kaç saattir içmiyorsun?
Bugün uyuduktan beri içmiyorum abi işte.
Evde niye içmedin? Baba bilmiyor herhalde.
Yok ben karnım açtı kalktım, ben tek yaşıyorum abi. Kalktım dedim bir iki pide yiyeyim, pide yedim.
Ha.
Yakacaktım tam sen araba geldi sana bindim işte.
Ne yedin pide? Kır pidesi mi?
Ha 40 pidesi yedim.
Kaç paraya aldın? Kaç para verdin şeye kahvaltıya?
30 lira. Burada 30 lira. 30 30 90.
3 tane mi yedin?
Yok iki tane yedim bir de iki çay içtim.
Çay içtin. Çay 30 lira mıymış? Çay 30 lira mı?
15 lira.
İki tane çay içtin herhalde.
Hmm.
Aa. Şimdi yağlı yağlı onun üzerine böyle
90 lira. Ay ya bırakmıyorsun ki içeyim abi.
nasıl gider be?
<laughs> Vallahi billahi.
<laughs>
Ver bir tane içelim. Bir tane de sana vereyim. Ha?
Ha. Bak ben kuru yemiş yiyorum. Yiyeceksen vereyim sana.
Kuru yemiş yok abi. Kuru yemiş abi.
5 dakika sonra Avcılar'dayız.
5 dakika mı?
Avcılar'ın neresine gidiyorsun?
Vallahi tam bilmiyorum şeyin ismini, ben sana tarif ederim abi.
Manitanın yanına gidiyormuş gibi bir havan var.
Yok ya işe gidiyorum.
Ne?
İşte kaldım ben.
İşe mi gidiyorsun?
Aa.
Ne iş yapıyorsun kanka?
Ben kumarhanede çalışıyorum.
<laughs> Ha siktir.
Vallahi. Kahve benim çalıştığım yer.
Ne?
Kahve. Kumar oynatıyorsun gece.
Yapmayaydım bunu keşke.
Ne yapalım abi, para kazanıyoruz. Diğer türlü asgari ücretle ne yapayım ben?
Kaç para kazanıyorsun?
Daha ayda 45-7 milyar kazanıyorum. 3 asgari ücret kazanıyorum burada abi.
Sen oynatıyor musun yoksa çalışıyor musun orada?
Çalışıyorum işte. Ya sabaha kadar var var oynuyorlar abi.
Baskın yapıyorlar mı hiç?
Daha yapmadılar bugüne kadar bakalım. Ama güzel para var ha. Günlüğün 1,5. Bir de bağış topladım mı üstü de bana kalıyor işte. İnşaatta veriyorlar 1,5 ama. Başka yerde vermezler 1,5.
Adamın hayatı sikiyor ama.
Ne?
Kumar.
Ben oynamıyorum ki.
Bugün oynamazsın ama yarın oynarsın. Hoşuna gider. Cazip gelir.
Ben <clears throat> kumar çok pis abi, kumarı biliriz ya.
Başlarsın kanka. Ambarlardan mı girelim?
Ne sambarlardan mı gidelim?
Direkt gidiyorum alttan girelim.
Yo diğer taraftan gitsene abi.
Ben niye geç kaldım onu sonra işte.
Nasıl geç kaldın? Ya sen vermedin bir tane sigara için, ben senin dediğini <laughs> hiç anlamıyorum ki gece diyorum.
Buradan bir.
Sen niye bırakmadın ya?
Sen sokağın ismini söyle bana.
Yo buradan gidelim abi. Biliyorum biliyorum, sokağın ismini bilmiyorum da şeyi biliyorum yani tarif etme konusunda.
Ya tamam buradan gideceğiz. Normalde buradan mı gidecektik yani?
Evet.
Ya tamam o zaman yolu kaçırmamışız.
Evet. Tam yani sokağın ismini bilmiyorum.
Sigara için ne ısrar ettim be?
Bırakmadın ki içeyim, o kadar ısrar ettim ama elde var 0 0 0 içemiyoruz. Vallahi. Abi benim eski çalıştığım yer burası abi.
Kaç para kazanıyordun burada?
Öz depo. Bu da asgari ücret alıyordum işte. Bir milyar fazlaydı. 18 falan alıyordum. 18,5 alıyordum. Ha şu kutunun içinde koyuyorlar bizi. Gelen bütün tırları yaz. Konteynerleri süsleme.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela burada 50 bin lira kazanıyor musun?
Moralde daha fazla.
Hı. Şimdi diyelim ki çalıştığın yerde uzun süredir çalışıyorsun. Baskın da yok. Bir gün kız istemeye gittin.
Ne yapmaya?
Kız istemeye gittin. Kızın babası dedi ki evlat ne iş yapıyorsun?
Kumar oynarım.
<laughs> Baba kumar oynatıyorum demeyeceksin ha.
Ne diyeceksin?
Numara numara nasıl diyeceğim abi, ne diyeceğim?
Garson mu diyeceksin? Ne?
Numara ne diyeceğim?
Kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşına gidiyorum?
Yani 22, 23.
Ha, 22.
Allah tabi sakal vermiş.
Hey abi verdi.
Maşallah gür çıkıyor sakalları. Ama senin saçların erken dökülür. Senin sakalındakilerin çünkü saçları dökülüyor genelde.
Niye?
Senin gibi sakalı olanların saçları genelde dökülüyor.
Yo aslında bizim ailede dökülen yok öyle.
Yok mu? Belki ben yanlış bir
Hırsı geli. Babamın yok. Babam babasını da dökmemiş. Dedem gelin de yok.
analizlerim yanlış olabilir kanka.
Ya belki de bende dökülmeye başlar, bilmiyoruz.
Senin fenomen değil mi?
Ben devam edeceğiz.
He.
Evet abi, nasıl edeceğiz? Ne yapacağız?
Kanka ben YouTube'da içerik üretiyorum. Bak bunlar benim kamera.
Hangisi?
Ha bunlar.
Ne yapıyorsun abi? Hangi kanal?
Taksi vlogları çekiyorum.
Vlogları çekiyorsun da bırakma bir sigara çek. Şu an çekiyor musun?
O sürekli kayıtlı. Güvenlik kamerası olarak çalışıyor. Böyle güzel bir şey olursa izin isteyip paylaşıyorum.
Allah.
Yaz YouTube'a Ali Kaçar diye.
Ali Kaçar. Ha bu. Oo ben senin aboneymişim zaten.
Ha s**tir.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Oğlum ya.
Vallahi aboneymişim abi ben de. Ben senin videolarını izlemişim abi herhalde.
Yayınlayayım seni de.
Yayın abi ama usul yok abi, ne olacak?
Ama kumarhanede çalışıyorum dedin. Sorun olmaz mı? Her konuştuğumuzu yayınlayacağım o zaman.
Ben konuştum her şeyi yayın. Ama kumarda çalıştım kimse yani yeri kimse bilmiyor ki. Meslekteyim abi burada. Bu da bir iş <laughs> olmadan. Burada da para kazanmıyor muyum? Ne yapalım ben?
Yani ben mesela çekinirdim. Senin çekinmemen beni
Eskortlar eskortum demekten çekiniyor mu abi?
yani ilginç bir bakış açısı değil mi?
Onlar da kendi işi de. Aa buradan gireceğiz. Bak yolu kaçırıyordum gene. Sigara içirmedin ki sen bana.
İlginç bir bakış açısı. Al sen kuru yemiş ya al.
Şimdi şöyle abi. Bu oyunu oynayanlar var değil mi? Millet bu kumarı oynuyor.
Tam göbekte.
Bari bizim ülkemizde oynasın. Adamlar gidiyor Kıbrıs'ta. O hepsi bu adamların oynadıklarının hepsi şeyden geliyor.
Kanka o suçu övmek oluyor. Kumar iyi bir şey değildir. Suçu ve suçluyu övme.
İyi bir şeydir abi.
Hayır.
Bence.
Bak ceza yersin bak. Böyle konuşma yani ekran.
Abi daha övmüyorum da yani şimdi şöyle bir şey var.
Ekranda.
İddia yasak mı mesela? İddia da var.
Benim bildiğim konular değil yani.
Nesine mesela Türk
Benim bildiğim konular değil. Ben o konuda çok karışmıyorum ama devlet yapınca suç işlemiş olmaz. Sen yaptığın zaman suç işlemiş olursun. <laughs> O yüzden yani bak ben taksiyle yolcu götürdüm Uzunköprü'ye.
oynatmayın arkadaşlar. Ya benim babam da kumarcı. Bizim soydan geliyor abi kumar. <laughs> Nereye götürdün abi?
Edirne Uzunköprü'ye. Suriyelilerdi. Onları Edirne'ye götürdüm diye göçmen kaçakçılık suçundan 3 yıl 6 ay hapis cezası aldım. Aradan
Direkt Edirne'ye götürmemişsin. Sen direkt oraya götürmüşsün demek.
Edirne işte kardeşim. Ben taksiciyim, açtım taksimetremi gittim ya.
Taksimetreyle gittin.
Evet.
Ha.
Hatta taksimetreden de daha az aldım yani adamdan. 650 lira para aldım. 713 lira para yazdım.
O yüzden ceza yedin ne abi?
Bak 3 yıl 6 ay hapis cezası verdiler. Dediler ki göçmen kaçakçılık suçu işlemiş işte.
Abi sola çıkacağız.
Ve şimdi sana başka bir şey söyleyeceğim. Cezam onandı. Hatta 2 ay sonra falan bunun cezası için cezaevine gireceğim. Yani 1-1,5, 2 ay içerisinde şey gelecek.
Ciddi misin?
Evet. Ama girdi çıktı yapacağım. Eskiden yasa çıktı. Ceza indirim yasası çıkmasaydı eğer 11 ay 11 gün yatacaktım. Her neyse.
Vay be.
Aynı olayı devlet dedi ki biz de sınırları açtık dedi. Belediyeler sınırlara otobüs kaldırıp Suriyelileri götürdü ama onlar göçmen kaçakçılığı suçu yapmış olmadı.
Doğru.
Anladın mı? O yüzden devlet yaptığı zaman devlet, ben mesela bunu mahkemeye gönderdim dedim böyle böyle, mantıklı bir geri dönüş yapmadılar bile.
Onun kılıfını buluyor her türlü. Bular abi.
Diyeceğim yani sen yaparsın cezası olmaz. İşte cezası olur, devlet yapar cezası olmaz.
Doğru diyorum abi.
O yüzden çok <laughs> bence O konulara girme yani.
Kurcalamayalım aynen.
Rızan var mı bu şekilde?
Ben rıza var abi senden. Paylaş gitsin.
Adamsın be. Cuharayı da içemedin yalnız.
Vallahi içirmedin bana.
Vallahi içirmedim kanka.
Kafamı kaçırdım mis gibi. Tamam abi. Kalsın.
Dur parası vereyim sana.
Yok kalsın. Beni paylaşacaksın o kadar. Hadi Allah'a emanet.
Hadi eyvallah. Hemen yap bir cuhara. <laughs> Arkadaşlar sigara ve kumar sağlığa zararlıdır. Onu söyleyeyim öncelikle. Suçu ve suçluyu övmek gibi olmasın ama eğer öyle bir durum varsa videoyu da ona göre montajlayacağım tabii. Şimdi kumar bir bağımlılıktır. Kumar kötü bir şeydir. İnsanların kumara ve sanal kumara bir şekilde gidip oralarda para harcayıp hayatları bitiyor. Mahvoluyor yani. Bu çok kötü bir bağımlılık. Yani ben bu şekilde çok intihar eden biliyorum. Ve bu yüzden Liman Ayık Yaşam Derneği'nde de bir takım rehabilite yapılıyor. İşte bana ulaşanlardan, işte madde bağımlılarından ve kumar bağımlılarından da oraya götürüp ben rehabilite ettiriyorum. Şimdi bu süreç içerisinde insanlar yıpranıyor. O yüzden kumardan uzak durun kardeşim. Biz şimdi öyle mizah yaptık, aramızda konuştuk ama bu bir övgü değildi. Ne suçu övdük ne suçluyu övdük. Kumara da lanet olsun, sigara da lanet olsun. Bu arada sigarayı bırakmak isterseniz de eğer nikotin bandı ile sigara bırakma diye bir video paylaştım. O videoyu mutlaka izleyin. Bak gün gün nasıl hissettiğimi ben kendim 2 ay boyunca, 3 ay boyunca kendimi çektim ve o şekilde sigarayı bıraktım. Hala da içmiyorum. Ara ara canım çekiyor. Şu an mesela arkadaş dedi ki işte sigara yemekten sonra iyi gidiyor falan. Bak canım çekti. Ama eskiden olsa hemen arardım, ter içinde kalırdım, bir tane yakardım ama şimdi canım çekse ne olacak ya, ben ondan güçlüyüm. Aradan yıllar geçmiş yani. 3. yıla gelmişim abi. Her neyse, çalışmaya devam arkadaşlar. Çalışmaya devam. Birer beğeni atarsanız da çok makbule geçer yani.
Bismillah. Oğlum Kavaklı'ya gideceğim.
Buyurun ablacığım.
Ay üşüdüm.
Soğuk değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Soğuk değil mi?
Bayağı gündüz iyiydi de.
Akşama doğru hava biraz.
Biliyor musun Kavaklı'yı?
Yakuplu'nun arkası.
Ha.
Yakuplu yolundan mı gidelim?
Vallahi bilmiyorum, en yakın yerden nasıl gidersen.
Metrobüse kadar ama.
Yolcum var evet.
Yolcusun.
Şey yapar mı?
Birazdan gelecek buradan. Nasıl?
Ya götür, oradan gitmiyor muyuz?
Yok, oradan gideceğiz.
Al parasını.
Siz tek misiniz?
Gelsin.
Tek misiniz siz?
İki insan.
Gelsin ya.
Gelin hadi.
Gel,
Giderken bırakır siz de, gelin.
Tamam.
Olsun oğlum, kazanmış o.
Bir dakika dur.
Biri öne gelsin ya da ben mi öne gideyim?
Sen nasıl istersen anneciğim.
Onlar rahat.
Fark
Ha, öne geliyorsa gelsin.
Ha, tamam.
Teşekkür ederim yavrum.
Ya vallahi dedim hani soğuk.
Ablaya teşekkür ederim ablam valla.
Teşekkür ederim canım benim, sağ ol, çok sağ ol, teşekkür ederim.
Yemin ediyorum, bak yemin ediyorum, normalde birbirlerini tanımayan yolcuyu kesinlikle almıyorum ama siz başkasınız.
Yok yok.
Teşekkür ederim yavrum.
Anneyiz biz oğlum.
Evet, siz annesiniz.
Evet, onlar anne.
Bizler
Siz annesiniz.
Evet, anneyiz yavrum.
Bizim Bulgaristanlar öyle aramaz her şey.
hepimiz.
Şimdi şöyle, mesela diyelim ki yolculardan birinde bir suç unsuru oldu. Diğer yolcu da ben de sıkıntı yaşarım. Ama sizden bir zarar gelmez.
Yok yok yok. Ödüm patladı.
Bırakın dedim, yazık dedim.
Allah.
Ben
He, sağ ol ya, sağ ol tatlım benim.
Hiç. Misafirim geldi. Dedim yürütmek istemem seni, gel dedim.
Ben de üşüttüm dedim hani.
Vallahi soğuk soğuk, akşam soğuk çıktı.
Nerelisiniz?
Ben Orduluyum.
Hanım Bulgaristan mı?
Ben Bulgaristanlıyım, arkadaşız.
Evet. Arkadaşım. Arkadaşım.
Dedim geldim misafirliğe gel dedim. Ben seni götürürüm. Nereden aldıysam oraya götüreceğim seni dedim.
Ha. <laughs>
<laughs> Bir de onu götüreceğim ta Şirinevlere.
Bir şey diyeceğim. Metrobüse nereye gidiyorsunuz?
Şirinevlere.
Siz çok ters gidiyorsunuz.
Sen nereye?
Ben Kavaklı Beylikdüzü.
Ha, orası uzak.
Ters istikamet.
Uzak orası. Orada benim Yakup'da beyim <laughs> mezarlıkta, oraya çok gideyim.
Öldü mü?
Öldü ya, 20 sene oldu ya. Allah rahmet eylesin. Çok iyi adamdı.
Amin.
Çok tatlı bir adamdı ya.
Özlüyorsun herhalde.
Oo nasıl? Büyük bütün gün anlattım ona.
Vallahi.
He.
Ya var kadınlar, ya kurtuldum aman öldü de değiller. Ben 20 senedir ya gözüm yaşı 3 sene kurumadı o adama. Çok terbiyeli adamdı, iyi adam.
Hadi ya. Nereli? Bulgaristan mı?
Bulgaristan'da öğretmendi kendi, güzel adam.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Evet, öyle.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi kalana mı zor, gidene mi zor? Söyle bakalım.
He?
Kalana mı zor, gidene mi zor?
Alana.
Evet.
Kalana zor, ben sana söyleyeyim.
Alana.
Bence de kalana zor.
Hayat devam ediyor bir şekilde devam ediyorsun.
O öldü, bitti, gitti. Ben şimdi çocuklarla bir dertleşeyim, birisinden bir şey oluyor, birisinden bir şey oluyor. Kızayım ya.
Şimdi ben öyle diyorum. Babaanneler, anneanneler ilk yardım çantası.
Sen bize ta oraya kadar getir de ayağı biraz şeyle.
Kim hangisi darda kalırsa anneyi
Ben
Tamam.
benim çocuğuma bakar mısın?
senin şeyini öderim, tamam mı?
O diyor bu bana bakar mısın?
Yürüyemiyorum. Ne tatlısın sen de ya.
Ben estağfurullah, estağfurullah. <laughs> O sizin tatlılığınız. Ben sosyal medyada içerik üretiyorum.
He?
Sosyal medyada içerik üretiyorum ben.
Ne demekmiş o?
He?
<laughs> Bilmiyorum.
Yani YouTube'da, Instagram'da biraz bilinen birisiyim.
Ha.
Video paylaşıyorum orada.
He?
O da ne videosu paylaşıyorum? Taksi içerisinde olan böyle ilginç olaylar olursa izin istiyorum. Şunlar benim kameralarım, sürekli kayıt altında.
Hı hı.
Bizi de alıyor musun şimdi kamerayı?
O sürekli kayıtta. Güvenlik kamerası o. Öyle düşünün. Ama böyle güzel bir olay olursa izin isteyip yayınlıyorum. Şu an sizin aranızdaki dayanışmayı ben çok hoşuma gitti. O yüzden bana izin verirseniz yayınlamak isterim sizi.
Vallahi başla başla. Vallahi hiç. Sen de çok güzelsin ya. O kadar sıcak tatlı kanlısın ya.
Estağfurullah.
Vallahi.
Sizin için sorun olur mu?
Olmaz.
Yok, olmaz.
Sizin için sorun olur mu sizin?
Hayır, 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 hayır.
Ama sen sanki biraz tedirgin oldun gibi.
Ben ne tedirgin oldum be yavrum?
Evet. İstemeyecek gibi.
Yavrum bir tövbe yarabbim Allah affetsin. Kötü bir şey mi yapıyoruz?
Yo, çok aranızdaki dayanışma çok hoşuma gitti. O yüzden ben izin istedim size.
He, şey demek o gördü bizim, bak şimdi nasıl dedi. İki insanı, yabancı insanı alamam arabama dedi. Evet.
Aynen, normalde sizden zarar gelmeyeceğini ben biliyorum.
He? Aynı öyle bizden.
Ama gençlerde genelde birinden birine uyuşturucu çıkıyor. Ötekisinin başı yanıyor. O yüzden mesela ben bu konularda birbirlerini yani o der ki onundu, o der ki onundu.
Evet.
Sonra derler ki taksicinin. Hadi bakalım al başına.
Öyle. Bulgaristan insanları çok tatlı insan, ben sana söyleyeyim öyle.
Benim baba tarafım da Yugoslav. Ben de Arnavut'um yani.
Ben de kızlarım kızımı verdim o taraflara.
Öyle mi?
Ha.
Evet.
Ben de Arnavut'tan aldım gelini. <laughs>
Maşallah ne güzel.
Arnavutlar iyidir ama.
Ne güzel maşallah maşallah.
Vallahi hep dua ediyordum Allah'ım sen bana bir Arnavut kız nasip et diye.
Ay. Evet.
Ne güzel yavrum işte bak.
<laughs>
Ne kadar ücretim oğlum söyle bak.
Abla 100 lira indirim.
Tamam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok tatlısın, çok güzelsin.
Çok teşekkür ettim yavrum.
Rıza verdiniz, izin verdiniz mi?
Bu niye açılmıyor yavrum?
Verdim verdim verdim.
Teşekkür ederim. Dur abla açacağım ben. O kapı içeriden açılmaz. Abla siz de izin verdiniz mi?
Efendim?
Siz de izin verdiniz mi?
Verdim yavrum, verdim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Verdim yavrum benim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Yok ben nasıl seyredeceğim seni?
Ben hallederim. Şimdi ben bu taksimetreyi tekrar bizim oraya doğru giderken biraz daha geç açacağım şimdi. Kapattım ben bu taksimetreyi. Size de faydası olsun bu yolcu.
Ya size de faydası olsun dedim oğlum.
Olsun. Teşekkür ederim.
Akşama kadar şey başındasın.
Allah razı olsun. Ya hava çok soğuk ve insanlar <laughs> Allah razı olsun.
Kısmet sanaymış bak. Biz burada şeyimiz vardı, evimiz. Kavak bu taraf döneceksin ama değil mi avcılar içeri?
Ha döneceğim şimdi. Şuradan döneceğim.
Ha.
Taksimetreye geldim durağın oraya. Durağından sizi aldığım yerden tekrar açıyorum, oldu mu?
Ama helal et, hakkın geçiyorsa bak çocuğum.
Helal hoş olsun.
Ben oradan dedim 3-5 kuruş yine kazan dedim hani ben.
Helal hoş olsun. Olsun olsun. Sizin iyi niyetiniz yeter.
Vallahi.
Yok. Okay. Thanks so much. Good night.
Merhaba kanka.
Merhaba, hoş geldiniz.
Agora Sweet.
Nere?
Agora Sweet.
Angora.
Agora.
Angora suyu şeyde meydanda değil miydi?
Sağ. Aynı.
Değil mi? Meydanda. Please text.
Me, I know. I know. Let's go here. Sol.
Agora.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Sen Taksim bekliyordun orada.
Evet, Uber.
Sen Uber'den çağırdın, gelmedi mi?
Hı?
Uber gelmedi mi?
Evet. I don't see. You see this one? I don't know.
Finish it.
No finish. I don't know.
Yeah.
I don't have internet for outside. So I don't know. But this now. Dot go.
Okay, no problem. Türkçe iyi biliyor musun?
Us.
Nerelisin kanka?
Africa.
South Africa.
Africa. Tanzania.
Tanzanya. Aa.
Mm.
Nijerya sana yakın mı? Tanzanya and Nijerya near.
Aynı. Like Italy and the Turkey. Aynı Italy, Iran, Turkey, Nigeria. Okay?
İtalya 3000 kilometer.
Aynı. Yes. Aynı Turkey, Italy.
You go to Italy.
Me?
İtalya, ya.
No.
Nereden biliyorsun o zaman? <laughs> Evet. Arkadaşlar günün sonuna geldim. Biraz erken paylaş ediyorum. İşler fena değildi. Güzeldi ama ya bu birkaç haftadır takside yaşadığım olaylar beni çok etkiledi. Çok gerildim. Bugün bir de birkaç tane kötü haber aldım. Bir yakınım cezaevine girdi. Yorucu bir gündü. Belim ağrıdı biraz. Ayaklarım ağrıdı. Böyle soğuk havalarda içeride kaloriferi açıyorum. Çünkü bacağım da ameliyatlı ya. Soğuk Oluyor orası. Ameliyatlı yer ağrıyor. Ağrımasın diye sıcak açıyorum. Bu sefer mayışıyorum. Yolcu biniyor arabaya, yolcu bir anda çat diye camı açıyor. Kırgınlık var o yüzden üzerimde. Bir sıcak bir soğuk. Dedim biraz dedim erkendim gideyim eve. Sabah erkenden işbaşı yapacağım. Toplamda 191 kilometre yolum var. Yakıt alacağım şimdi. Herhalde bir 600 lira falan yakıt alır. Demin hesapladım. Bana da bir 1450 lira falan para kalıyor. Masrafları çıktıktan sonra. En azından namerde muhtaç değiliz. Evet, umuyorum yani izlerken biraz keyif almışsınızdır diyeceğim de böyle bir günden ben keyif almadım ki siz keyif alasınız. Olaylar, kaoslar bitmiyor abi. Ülkenin bir türlü bitmiyor. Sıkıntısı da bitmiyor, pisliği de bitmiyor. Bitmiyor abi. O yüzden biz bunu bu şekilde yaşamaya alışacağız herhalde. Yani ne kadar daha fazla kendimizi üzebiliriz, ne kadar daha fazla kendimizi yıpratabiliriz bilmiyorum. En azından biz kendimiz doğru insan olmaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Yolunuz ve taksimetreniz daima açık olsun. Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.